Norveçli bilim adamlarının ürettiği otomatik yılan balığıyla robot üretimi adeta farklı bir boyut kazandı. Eelume ismi verilen robot yılan balığı suyun altında kolayca süzülebiliyor ve yaşamını burada sürdürebiliyor. Eelume insan bedeninin dayanamayacağı koşullarda kullanılmak üzere icat edildi ve görünüşü her ne kadar korkutucu olsa da sektöre kazandırdıkları bakımından birçok kişinin sırtından yükünü almışa benziyor. Bilim adamları yılan robota denizaltının bekçisi yakıştırmasını yapıyor. Eelume, yapısı ve işlevi itibarıyla denizin altındaki bakım çalışmalarında tam fonksiyon sağlayacak şekilde tasarlandı. Tornavida usulü tasarlanmış ağzı sıkıştırılmış vidaları bile açabiliyor. Gövdesinin bittiği yerde güç ünitesi bulunduran Eelume, su altında tamamen bağımsız şekilde hareket edebiliyor. Bir sonraki geliştirmelerle bu güç ünitesinin ve kablolu yapısının tamamen kablosuz bir hale geleceği belirtiliyor. Robot yılan balığının deniz altında sayıları gitgide artan boru ve iletişim hatlarının istek üzerine bakımlarını yapacağı belirtiliyor. Yılana benzeyen tasarımının ona sağladığı kıvraklıkla dar ve ulaşılması zor bölgelere hızlıca girerek üst düzey verim sağlayabiliyor. Yılan robotun ayrıca deniz altındaki bakım çalışmalarının maliyetini büyük ölçüde düşürebileceği söyleniyor.